Cenab-ı Hak bilir ya, içimde tek bir sevda vardır. Şehit olmak. Sizden de eğer müsaade ederseniz bunun için duanızı isterim.
Hatırıma Abdullah bin Cahş'ın duası geldi. Uhud'dan evvel Sad bin Ebi Vakkas'a demiş ki, sen dua et, ben amin diyeyim, ben dua edeyim, sen amin de ki Rabbim dualarımızı kabul buyursun. Sad bin Ebi Vakkas cümle küffarla cenk edip yara alıp gazi olmayı dilemiş. Abdullah bin Cahş ise amin deyip kendi duasını etmiş. Bana çok kuvvetli kafirler gönder. Onlarla vuruşup alt edeyim, sonra içlerinden biri çıksın, beni şehit etsin. Ağzımı, burnumu, kulaklarımı kesip atsınlar. Rabbimi uzuvların nerede diye soranda ben onlarla çok günah işledim. Onlarla karşına çıkmaya utandım diyeyim. Sad bin Ebi Vakkas istemeden de olsa amin diye vermiş. Duası kabul olmuş.
Benim de günahım çoktur. Cenab-ı Hak beni bağışladığında şehadeti nasip eylesin.
Sen bir aşığın duasını edersin.
Eyvallah.
Aşık ölmez, bakidir. Çünkü canı ilahidir.